Bayağıdır yan yana duruyorlar demek ki. Bayağı pislik birikmiş arada. Çamurlar dolmuş. Şimdi Nusret'e geçiyoruz. Bu arada platform, ikisinin bağlı olduğu platformdan. Şimdi arkada kaldım. Da en arkada kalsam iyi olur. Ha, bunun içinden yürüdük az önce. Böyle boydan o tarafa 7 parçaymış. 7 alan olarak geçtik. Şuradan binmiştik. Aşağı inmiştik yani. O birinci bölümde. Sonra dinlenme alanı vardı. Sonra yaşam kontrol falan merkezi. Sonra yatakhane. Sonra işte manevra bölümleri falan. Yani birkaç yaşama birkaç şey alanı varmış. Şu ızgaralar da suları içeri çekmek içinmiş batarken. Ben askere sordum videoda varsa. Dedim ben insanları görmeye çalıştım, o ızgaralar neydi falan filan. Ama işte dışarıdan nasıldı falan filan, yok dedi. Şu yeşilli diğer alan, alttaki alan asıl şeymiş bu. Izgaralar su çekmek içinmiş içeriye. Evet. Tekneye geçiyoruz.